Emirhan'ın en önemli özelliği istatistiklere yansımasa da pas kalitesi. Emirhan Topçu ligin asist beklentilerine baktığımızda stoperler arasında en fazla öne çıkan da oyuncu. Rizespor stoperlerin pas kalitesiyle çok fazla öne çıkabilecek bir takım değil. Çünkü direkt rakip kaleyi hedefleyen bir takım. Dolayısıyla Emirhan Kayseri, Alanya gibi bir takımda olsaydı istatistikleri daha da ileri gidecek. Gabriel Paulista'nın yanına bir tamamlayıcı olarak düşündüğümüzde bence Beşiktaş savunmasının artık iki lideri var. Rizespor'da evet savunma lideri Emirhan Topçu'ydu ve savunma kısmında da Emirhan Topçu'nun direktifleriyle şekillenen bir Rize vardı. Burada savunma lideri Gabriel Paulista olacak. Onu net bir şekilde söyleyebilirim. Selamlar, Migros Hemen'in sunduğu Mercek programının yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde Beşiktaş'ın transfer gündemindeki Emirhan Topçu'yu değerlendireceğiz. Ben Umut Öztürk, sevgili Dilara Yeğin bugün bana eşlik edecek. Dilara hoş geldin.
Hoş bulduk Umut. Sen de hoş geldin.
Ben de hoş buldum. Sana da hayırlı olsun. Bugün ilk dış ses deneyimin olacak.
Teşekkür ederim.
Ben de çok şanslıyım sana bugün de eşlik ettiğim için. Dilersen hatırlatmamızı yapalım. Migros Hemen'den ilk kez sipariş verecek olanlara güzel bir haberimiz var. İlk siparişinize özel yetmiş beş T L indirim sizi bekliyor. Siparişiniz dakikalar içerisinde kapınıza teslim ediliyor. Ayrıca geniş ürün seçeneğine sahip olan Migros Hemen'de ürünler market fiyatıyla aynı fiyatta. Siz de Migros uygulamasını hemen indirin, kampanyadan hemen faydalanın diyoruz ve dilersen oyuncuyu analiz etmeye başlayalım.
Detaya girmeden önce ben sana şunu sorayım. Emirhan Topçu transferine nasıl bakıyorsun diyerek topu sana atayım.
Yani özetlemek gerekirse programın sonunda söyleyeceğim şeyi başta söylemiş olayım. Ben çok olumlu bakıyorum ve Emirhan Topçu transferine olumlu bakmamın saha içi ve saha dışında farklı sebepleri var. Saha içinde Gabriel Paulista'nın tamamlayıcısı olarak Beşiktaş'ın iyi pasör ve takımı atağa başlatabilen, takımı atağa çıkartabilen bir oyuncu tercih etmesi gerektiğini düşünüyordum. Ki kamuoyunun birçoğu böyle düşünüyordu. Emirhan aslında verilere baktığımızda bu profili tamamıyla karşılayan bir oyuncu. Saha dışı faktörlere baktığımızda da ben kadro mühendisliği programında da Beşiktaş'ın uzun ve orta vadedeki hedefleri için genç yerli bir çekirdek kurmasının öneminden bahsetmiştim. Emirhan Topçu bu alanda da Beşiktaş'ın elini rahatlatacak ve benim kafamda olan planlara uyan bir oyuncu. Ve daha önce de Beşiktaş'ta adı çokça anılmış bir oyuncu. Ceyhun Kazancı'nın sportif direktör olduğu iki bin yirmi iki kışında o transfer dönemi olması lazım. Beşiktaş Emirhan Topçu'yu istemişti. O zaman yirmili yaşların başlarında bir oyuncuydu ve aslında o dönem transferin gerçekleşmemesi şu andan geriye dönüp bakınca biraz da hayırlı olmuş iki taraf için de. Çünkü Beşiktaş o yaz yine verileri Emirhan Topçu'yla benzer olan Emrecan Uzunhan'ı kadroya almış ve Emrecan Uzunhan o geçiş sürecini çok kötü tamamlamıştı. Emrecan da yine İstanbulspor'un en fazla toplu oynayan savunma oyuncularından biriydi ve takımın atağa çıkma planlarının başıydı. Emrecan Uzunhan'la benzer bir şekilde Emirhan Topçu da o dönem gelseydi kariyeri bu kadar yolunda ilerler miydi bilmiyorum. Çünkü özellikle geçtiğimiz Süper Lig sezonundan bir sezon önce Çaykur Rize lige yükselirken iki bin dakikayı geçtiği ilk sezonu oynadı T F F birinci Lig'de Emirhan Topçu ve iki bin dakikayı aştığı iki sezonla birlikte artık daha tecrübeli ve Beşiktaş'ın ilk on birine talip olan bir oyuncu. Bu açıdan değerli buluyorum.
Kariyerinin neredeyse başında desek yanlış olmaz diye düşünüyorum. Çünkü buna rağmen iki bin on altı iki bin on yedi sezonunda altyapısında başladığı Rizespor'un A takımına çıktı ve şu an takımın en değerli birinci oyuncusu. Emirhan'ı bu konuma getiren ve onu öne çıkaran özellikler sence neler?
Yani oyuncunun zaten artılarını ve eksilerini sayacağız ama kariyerinde öne çıkanlar başlığı altında değerlendirirsek Emirhan kariyeri her sezon daha iyiye giden bir oyuncu. Yani verileri evet lig değişiminden dolayı dalgalanabiliyor ama gözle görülür bir şekilde oyuncunun performansı artıyor. Zaten genç ve potansiyelli bir oyuncu olduğu için burada çok büyük bir başarı hikayesi yok. Ama mesela geçtiğimiz sezonki verilere baktığımızda işte dribbling yapan oyuncuya müdahalede, top kapmada, uzun pasta, kilit pasta, geri kalan stoperlerle değerlendirildiğinde metriklerin hiçbirinde ilk beşin dışına çıkmayan bir oyuncu. Aslında lige de küçük çaplı damga vurabilmiş bir oyuncu ve kariyerinde şu zamana kadar öne çıkarttıkları onun Las Palmas'ın radarına girmesine de sağladı. Las Palmas'ı La Liga'yı yakinen takip edenler bilir. Aslında La Liga'nın geri kalan vasat ve vasat altı takımlarından oyunu ele alış bakımından farklılaşabilen bir takım. Şöyle özetlemek isterim onu da. Las Palmas iki bin yirmi birde sportif direktör değişikliğinden sonra aslında kulübün oyun kültürünü radikal şekilde topa sahip olma olarak belirlemiş bir takım ve seçtiği hocalar da bununla paralel ilerliyor. Mesela geçtiğimiz sezon Garcia Pimienta, o da Barcelona geçmişti bir hocadır. yüzde elli dokuzla topla oynatmıştı Las Palmas sezon genelinde ve Las Palmas ligin en fazla pas yapan takımıydı ama Emirhan'ı neden o denkleme istediler? İstatistiklere bakınca anlayabiliyoruz. Mesela ligin en fazla pas yapan takımının pas tipleri de benzer şekilde eşit dağılmasını beklersiniz ama ligin en fazla pas yapan takımı olan Las Palmas, ligin en az uzun pas deneyen takımıydı geçen sezon La Liga'da. Evet, bu sezon bir hoca değiştirdiler. Garcia Pimienta Sevilla'ya gitti ama Las Palmas o kültürü devam ettirebilmek açısından topla mahirleşmiş, topla yetenekli oyuncuları kadrosuna katmak için çabalıyor. Ve Emirhan Topçu da bu uzun pas defektini ortadan kaldırmak için Las Palmas'ın gündemine girmişti. Emirhan Topçu'nun artılarında da sayarız ama en önemli özelliği sanırım takımı hücuma çıkartırken attığı uzun paslar. Beşiktaş'ın da bayağı işine yarayabilecek bir özellik. Ama Las Palmas'ın ilgilendiği oyunculara ben her zaman daha fazla dikkat kesilirim. Özellikle son iki üç sezonda. Dolayısıyla Emirhan'ın Las Palmas'ın gündemine de girmiş olması bu transferi daha da heyecanlı hale getiriyor benim açımdan.
Oyuncunun dediğin gibi iki yönlü değerlendirmesini yapacağız. İstersen ilk önce artılarıyla başlayalım.
Tabii, yani az önce zaten bahsetmiştim Las Palmas penceresinde. Emirhan'ın en önemli özelliği istatistiklere yansımasa da pas kalitesi. Ya burada uzun pas veya kısa pas diye ayırmadan genel bir madde olarak pas kalitesini verebiliriz. Şöyle ki geçen sezonki Rizespor ligin en direkt futbol oynayan takımlarından biriydi ve kendi sahasına yaptığı hazırlık pasları aslında ligin en düşük sayılarından biriydi. Emirhan Topçu'nun geçen sezon pas yüzdesi yüzde yetmiş yedilerde olması gerekiyor. Bir stoperin ortalama bir stopere göre çok düşük bir oran, bu farkındayım. Ama bu biraz Rizespor'un yapısıyla ilgili. Mesela geçtiğimiz sezon Emirhan Topçu Burak Yılmaz'ın Kayserispor'unda veya Alanyaspor'da forma giyseydi yine yüzde seksen beşlerin üzerine çıkacaktı muhtemelen. Hatta şöyle bir örnek vereyim. Beşiktaş'ın elinde olan sol stoper olan Omar Colley, bütün Beşiktaş taraftarı biliyor ki ayağı çok temiz olmayan bir oyuncu ve Emirhan Topçu'nun transfer edilme nedeni de aslında Omar Colley'nin pas konusundaki zayıflığı. Ama veriler şöyle yanıltıcı olabiliyor. Mesela Omar Colley geçtiğimiz sezonu yüzde seksen yedi pas isabet oranıyla tamamlarken Emirhan Topçu yüzde yetmiş yedi. Ama hangisi daha efektif ve oynadığı takıma pas açısından daha fazla fayda katıyor diye baktığımız zaman Emirhan Topçu, yani yarım saniye izleseniz bile gözünüze çarpan bir oyuncu. Çünkü şöyle temel bir fark var. Emirhan Topçu Rizespor'un hücumunu şekillendirebilmek açısından çok fazla riskli ve uzun pas deneyen de bir oyuncu. Dolayısıyla ne kadar uzun ve riskli pas denerseniz isabet oranınız o kadar düşer. Ama uzun paslarda ne kadar fazla başarılı olursanız takımınızı da o kadar rahatlatırsınız. Mesela isabet oranı da çok düşük ama yanılmıyorsam dört elli beş gibi bir oranı vardı maç başı. Bu alanda da ligin en fazla başarılı uzun top atan oyuncular, hatta Avrupa'nın beş büyük ligindeki dört yüz yirmi beş savunmacıyla kıyaslandığında da kırk barajının oralarda. E şimdi bu çok heves uyandırıcı ve Giovanni Van Bronckhorst'un sistemine baktığımız zaman aslında geçtiğimiz sezonki İlhan Palut'un direkt ve geçiş hücumlarıyla rakibe tehdit yaratan takımı gibi bir takım ortaya çıkacağını düşünüyorum. Dolayısıyla şöyle bir soru işareti de ortadan kalkıyor. Ya bizim Süper Lig'in hem şampiyonluk favorileri hem de geçmiş sezonki şampiyonları yüzde elli beşin üzerinde topla oynayan takımlar. Emirhan'ın en öne çıktığı sezon Rizespor yüzde kırk yedi ile bitirdi sezonu. Ama dediğim gibi Van Bronckhorst'un hazırlık maçlarında gördüğüm kadarıyla daha direkt ve topla eveleyip gevelemeden futbol oynayan bir Beşiktaş kurgulayacağını düşünüyorum. Dolayısıyla bu açıdan Emirhan Beşiktaş'a cuk diye oturuyor gibi gözüküyor şu anda. Bununla birlikte Emirhan Topçu ligin asist beklentilerine baktığımızda stoperler arasında en fazla öne çıkan da oyuncu. Yine o bahsettiğim riskli ve kaleye direkt yakınlaştıran pasları çok fazla denediği için ve şöyle özetleyebiliriz. Topla çok eveleyip gevelemediği için takıma, özellikle bir büyük takıma rakip kendi birinci bölgesinde sert savunma yaptığında çözüm de getirebilen bir oyuncu. Dolayısıyla bu iki veri, hem asist beklentisi hem de uzun pas istatistiği beni çok heyecanlandırıyor bu konuda. Şunu ekleyebilirim.
Bu cümleyi program içerisinde kullandım mı tam hatırlamıyorum ama Emirhan geçtiğimiz sezon Rize'nin de aslında hücuma çıkış planlarından biriydi. Şöyle ki aslında geçen sezon Rizespor bu sezonki Beşiktaş'a, görmemiz muhtemel olan Beşiktaş'a diyeyim tabii, benzer şekilde oyun kuran bir takımdı. İki tane bekini orta sahanın hattının bir parçası haline getirip Jonjo Shelvey'i, altı numarada oynayan Jonjo Shelvey'i savunmanın ortasına çekip aslında stoperleri de bir üçlü savunma şeklinde sağ ve sol hale getiren bir takımdı ve Emirhan burada sol stoperde Jonjo Shelvey'den aldığı pasları kenarda genişlik veren sağ beke çok temiz atabiliyordu. Şimdi Beşiktaş'ta kenardan genişliği verecek oyuncu şablona baktığımız zaman Rashica gibi gözüküyor. Çünkü Svensson da aslında Van Bronckhorst'un sisteminde stoper olarak kurgulanan bir oyuncu. Dolayısıyla Rashica'ya verdiği o temiz uzun toplar Beşiktaş'ın bir iki hat kırmasına ve birçok açıdan çok efektif bir şekilde hücuma çıkmasını sağlayacaktır. Dolayısıyla pas başlığı çok önemsenecek ve üstünde durması gerektiğimiz bir başlık bence.
Beşiktaş konusunu açmışken o zaman sana şöyle bir soru yönelteyim. Geçtiğimiz sezon ve ondan önceki sezona baktığımız zaman Emirhan'da bir düşüş görüyoruz. Bunda tabii ki Süper Lig ve birinci Lig arasındaki farklar var. Ancak yeni sezon için Emirhan hem Süper Lig'de oynayıp hem de Beşiktaş gibi bir takımda nasıl bir gelişim gösterir sence?
Yani evet, lig değişimi, T F F birinci Lig ile Süper Lig arasındaki seviye farkı oyuncuların performansını düşürebilecek bir defekt. Ben az önce bahsettiğim gibi Rizespor'un denkleminden Beşiktaş'a gelmesini de birazcık daha istatistiklerinin şişmesi açısından değerli buluyorum. Çünkü ben aslında bu soruya kendi içimde bir cevap verdim az önce. Rizespor stoperlerin pas kalitesiyle çok fazla öne çıkabilecek bir takım değil. Çünkü geride çok fazla hazırlık pası yapmayan, aslında stoperlere istatistiği geliştirebilecek alanlar sunmayan ve direkt rakip kaleyi hedefleyen bir takım. Dolayısıyla Emirhan yine az önce örneğini verdiğim Kayseri, Alanya gibi bir takımda olsaydı istatistikleri daha da ileri gidecekti. Ama bununla birlikte yine ligin savunma metriklerinde de, toplu oyun metriklerinde de çok iyi seviyelere gelmiş bir oyuncu. Mesela bu sezon otuz iki metre ve üzeri paslara baktığımız zaman yüzde kırk yedi gibi bir oranı var. Aslında yine uzun pas anlamında mesela takımındaki Jonjo Shelvey'den daha düşük. Hem maç başı yapma sayısı hem de yüzdesi. Ama Emirhan Topçu'nun bir stoper olarak ve genç bir oyuncu olarak Rizespor'da bunu başarması birçok açıdan da Rizespor'u bayağı savunulması zor bir takım haline getirdi. Mesela geçen sezon artılarda da buna değiniriz ama Rizespor'un attığı birçok golün Emirhan Topçu'nun top kapması sonrası gelişen hızlı ataklardan gerçekleştiğini görebiliyoruz. Dolayısıyla evet, ligin seviye farkı oyuncunun istatistiklerini geriye götürebilmiş ama Beşiktaş'ta oynayabilecek, Beşiktaş'ta daha fazla hazırlık pası yapabilecek bir takımda oynaması Emirhan'ın şişmesine de istatistik anlamda fayda sağlayacaktır.
Ya bu arada her ne kadar düşüş görüyoruz desek de iki ligde de kat ettiği gol ve asist sayısı aslında paralel ilerliyor maç sayılarına göre.
Ya öyle tabii. Emirhan Topçu bu arada ileriden duran top kazandığınızda golle yakın da bir oyuncu. Gol sayısıyla bunu süsleyemese de o toplara vurabilen, o toplarla rakip kaleciye tehdit yaratabilen bir oyuncu. Aslında Omar Colley'nin denk, yerine denkleme dahil olabilmesi şöyle bir soru işaretini de uyandırıyordu. Evet, Beşiktaş geçen sezon çok kötü bir sezon geçirdi ama Omar Colley Beşiktaş'ın en fazla gol atan oyuncularından biriydi. Ve o gollerin de birçoğu aslında skoru Beşiktaş lehine getiren gollerdi. Yani mesela maç berabere gidiyor. Omar Colley'nin attığı golle Beşiktaş öne geçiyor. Daha sonra maçın skoru değişebiliyor ama Omar Colley açıdan Beşiktaş'a çok ekstra bir katkıydı. Belki bunu eksiler kısmında yarım bir eksi olarak getirebiliriz Omar Colley ile kıyaslayınca ama Emirhan Topçu'nun bütün dezavantajlarını genç bir oyuncu olarak halı altına süpürebileceğimiz bir denklem var karşımızda. Ama zaten Beşiktaş Emirhan Topçu'yu skor yapsın, gol atsın diye getirmiyor. Emirhan Topçu'dan beklentiler daha farklı. Dilersen pas kalitesinden sonra ikinci artı olarak da yine pas kalitesinin bir benzeri olarak oyun kurulumunu söyleyebilirim. Çünkü Beşiktaş Al-Musrati'nin ayağına bakabilen bir takım oyun kurulumunda ve Al-Musrati'nin haricinde burada bir tane daha oyun kuran oyuncu eklendiğinde rakibin ön alan baskısının da kırılması çok muhtemel hale geliyor ve bunu sadece kaliteli kısa pas yaparak değil, programın başından beri bahsediyoruz. Emirhan Topçu'nun hem Rashica'ya atacağı uzun toplar hem de Masuaku'nun veya yerine gelecek sol bekin çizgiden genişlik verdiği bir denklemde Semih sık sık orta sahaya gelebiliyor. Burada yine Emirhan Topçu'nun progresif on beş yirmi metrenin üzerinde atacağı yerden düzgün paslar Semih'in bir anda rakip orta saha ve savunması arasındaki boşlukta topla buluşmasını ve kaleye demarke bir şekilde gidebilmesini sağlayacak. Dolayısıyla Emirhan Topçu'nun bunlar epey güçlü özellikleri ve Beşiktaş'ın bu sezon birçok golünde veya hazırladığı pozisyonda Emirhan Topçu'nun pasın veya pasın öncesinde veren pasın oyuncusu olduğunu görebiliriz. Bu açıdan epey kıymetli. Bununla birlikte artılar kısmında sürekli toplu oyundan bahsediyoruz ama işin savunma kısmında da öne çıkartabilecek birçok veri var. Bunların da en başında herhalde pas arası geliyor. Oyuncu Süper Lig'in en fazla pas arası yapan oyuncularından biri ve mesela rakip forvet derine gelip bağlantıyı kurarken Emirhan Topçu arkasından o tek hamlesiyle o pası kesebilir ve bir anda rakip savunma henüz yerleşmemişken takımınızı atağa kaldırabilir. Rizespor'un yine bu sezon birçok golünde Emirhan Topçu'nun o pas arasını yapıp santraforunu topla buluşturduğu ve kale önünde demarke yakaladığı pozisyonları görebiliyoruz. Dolayısıyla savunma anlamında evet çok artısı olan bir oyuncu değil bir stoper olmasına rağmen ama pas arası kısmını epey önemsiyorum. Çünkü Beşiktaş'ın da aslında savunma anlamında çok elinin güçlü olduğu bir konu değil. Bununla birlikte pas arasını çok fazla denemesi bir eksi de yaratıyor olabilir savunma anlamında. Çünkü yerini boşaltıyor ve tek hamleyi başarısız yaptığın zaman aslında rakip hücumun seni eksik yakalamasını sağlayabiliyor ama pas arası kısmında epey özel bir oyuncu olarak gözüküyor. Bu sezon Süper Lig'de toplam yetmiş pas arası var ve benim baktığım verilere göre Emirhan Topçu'dan daha fazla pas arası yapan tek oyuncu Papy Djilobodji. Emirhan'dan kendi kalesine daha yakın konumlanan bir oyuncu. Yani dolayısıyla Emirhan'ın Bu verisi Papy Djilobodji'den hem maç başına vurduğumuzda da daha yüksek bir oranda hem de pas arasını yaptığı sahanın geometrisine baktığımızda da çok daha katma değer katabiliyor diye düşünüyorum ben. Bununla birlikte birkaç yarım artım var ama en öne çıkan artılarım oyun kurulumu, pas ve pas arası. Bununla birlikte Rizespor'un geçen sezon kendi yarı sahasından uzaklaştırdığı toplarda da Emirhan Topçu takımın stoperi olduğu için pek tabii ki çok fazla öne çıkmış bir oyuncu. Buralarda evet bir oyuncuyu kendi takım arkadaşlarını gözeterek atmıyor bu topları ama Emirhan Topçu pozisyon bilgisi de yüksek bir oyuncu olduğu için havuzda kalan topları çok rahat uzaklaştırabilen bir isim ve Beşiktaş'ın yine savunma anlamında işine yarayabilecek bir özellik bu. Bununla birlikte bir yarım artı daha sakatlık geçmişinin temiz olması, Beşiktaş'ın bu son iki üç sezondur yaptığı sakatlık geçmişli oyuncular transferlerine baktığımız zaman benim için çok büyük bir artı ama genele vurduğumuz zaman yarım bir artı olarak sayılabilir. Benim artılar kısmında öne çıkardıklarım bu şekilde ama tabii ki eksilere de değiniriz şimdi.
Evet, dilersen şimdi de eksilerini konuşalım.
Yani Emirhan Topçu'nun Beşiktaş'a gelmesini sağlayan özellikleri kesinlikle savunma özellikleri değil. Bunu bir kere söylemek lazım. Hatta Gabriel Paulista'nın yanına bir tamamlayıcı olarak düşündüğümüzde bence Beşiktaş savunmasının artık iki lideri var. Toplu ve topsuz oyunda bu değişebiliyor. Mesela Emirhan Topçu bir rakip forveti marke ettiği zaman onu tamamen sağdan silebilecek, aslında bu açıdan Gabriel Paulista'ya çok benzeyen bir oyuncu değil. Benim oyuncuyu izlerken en gözüme çarpan eksi, rakip forvetten çok fazla fake yiyebiliyor ve alanı boşaltabiliyor. Bir pozisyon vardı. Antalyaspor'a karşı iç sahada oynadıkları bir pozisyon. Zaten görüntüleriyle burada destekleriz. Adam Buksa'nın gösterdiği yarım koşuyu, yarım fake'i yiyip bir anda kendi sahasından uzaklaşmıştı ve Buksa arkasına bıraktığı boş alanı çok rahat değerlendirmişti. Evet, pozisyon gol olmadı ama bu kısımda çok gelişmesi gereken özellikleri var ki şeye de benzetebiliriz bunu. Yine yakından izleyen takipçilerimiz hatırlar hemen. Vinicius Junior'ın geçen sezon Şampiyonlar Ligi'nde Kim Min-jae'ye attığı bir fake vardı. Mesela Emirhan Topçu Süper Lig'de bu fake'leri çok fazla yiyen bir oyuncu ama şunu da hatırlatmak lazım. Gabriel Paulista'nın yönlendirmeleriyle birlikte genç bir oyuncu olarak Beşiktaş'ta bu açıdan epey gelişebilir olduğunu düşünüyorum. Yani Rizespor'da evet savunma lideri Emirhan Topçu'ydu ve savunma kısmında da Emirhan Topçu'nun direktifleriyle şekillenen bir Rize vardı. Burada savunma lideri Gabriel Paulista olacak. Onu net bir şekilde söyleyebilirim. Ki bu bir eksiği daha ortadan kaldırıyor olabilir. Emirhan Topçu Rizespor kendi birinci bölgesinde savunduğu denklemde offside çizgisini de bozabilen bir oyuncu. Rakip forvette çok fazla birebir oynadığında onu takip ederken aslında savunma çizgisini kaçırıyor ama burada Gabriel Paulista'ya bir kulağını kesinlikle vermesi lazım.
Çünkü Paulista'nın da en önemli özelliklerinden biri özellikle savunma çizgisi oluşturma diyebilirim. Bununla birlikte yine eksi olarak sayabileceğimiz bir özelliği atletik performans. Yani burada kabaca hız diyebiliriz. Emirhan Topçu evet fiziksel olarak iyi bir oyuncu olmasına rağmen hızda Gabriel Paulista ile kıyasladığımda, ki otuz üç yaşında bir Gabriel Paulista ile kıyasladığımda bile geride kalabilen bir oyuncu. Yani Beşiktaş savunma hattında şekillenmişken rakipten gelen topları ilk hamlede kesemediğinde ve savunma arkasında hücumcu kaçırdığında bence Gabriel Paulista Emirhan'dan daha fazla işine yarayabilecek bir oyuncu. Dolayısıyla hız kısmını bir eksi olarak söyleyebiliriz. Yani yarım eksi olarak sayabileceğim bir hava topu var. yüzde elli sekiz ile oynadı bu sezon Süper Lig'de. Yani bir stopere göre, büyük bir takımın stoperine göre ortalamanın biraz altında gözüküyor ama sayabileceğimiz bütün eksileri Emirhan'ın genç ve gelişmekte olan bir oyuncu olduğu için dediğim gibi törpüleyebilir bu durumda. Ama bu üç ana madde bir eksi olarak gözüküyor komple pakete bakarsak.
Eksilere eklemek istediğin bir şey var mı peki?
Yani son maddede herhalde oyuncunun çok fazla kart görmesi Beşiktaş gibi bir sistemde daha da başına bela açabilir. Çünkü geçtiğimiz sezon on üç sarı kart olması lazım ki bu iki sarı kart bir kırmızı karta da dönüştü. Ligin yine bu alanda en fazla kart gören oyuncusuydu ve yani sarı kartlarının birçoğu da oyunun gerektirmediği anlarda. Mesela itirazdan sarı kart görebilen bir oyuncu. Yani Beşiktaş'ta daha sonrası için düşünüyorum. Daha gelecek planları yaptığım bir denklemde bir kaptanlığa veya ikinci kaptanlığa yükselirse evet bu konuşmaları çok yapacak ama onun dozajını iyi ayarlaması lazım. Çünkü Beşiktaş'ta kart gören ekiplerinden biri ligin çokça kez.
Peki yani takım içi kıyaslamalar haricinde hepimizin bir içgüdü olarak yaptığı bir şey var. Diğer takımdaki aynı mevkide oynayan oyuncularla kıyaslamak. Emirhan'ın da Süper Lig'de kıyaslanabileceği oyuncular var, örneğin Djiku gibi. Ama ikimizin de aklına gelen ilk isim Abdülkerim Bardakçı'ydı. Driblab verilerine göre ikisi arasındaki istatistikler de birbirine çok yakın. Örneğin uzun top yüzdesi Emirhan'da kırk yedi buçuk iken Abdülkerim Bardakçı'da kırk sekiz virgül altı. Yani bunun gibi yine benzer istatistiklerle gidiyorlar. Peki sence bu ikilinin karşılaştığı maçlarda biz nasıl bir karşılaşma izleriz?
Yani bu iki oyuncu sahada birbirine çok fazla denk gelmeyecek. O açıdan çok fazla kıyaslamayı doğru bulmuyorum. Hatta şeyi de doğru bulmuyorum ben. Ya Emirhan Rizespor'da oynayan bir oyuncu ve Rizespor genellikle rakibi kendi birinci bölgesinde Galatasaray'a kıyasla daha fazla karşılayan bir takım. Dolayısıyla Rizespor'da oynayan bir stoperin savunma metrikleri pek tabii ki rakibin kendisine gelemediği denklemde oynayan Galatasaray stoperine göre daha fazla şişik olabilir. Ya bu iki sistemi çok karşılaştırmaktansa Abdülkerim'in Konyaspor'daki son sezonuna, yani Galatasaray'a transfer yaptığı sezona baktığımız zaman bu kıyaslamayı daha doğru buluyorum ben. Çünkü evet Konya ve Rize birbirine çok benzemese de bu sezonki Rize ve bu sezonki Galatasaray'dan aslında daha fazla denklem kurabileceğimiz bir takım. Ama bu verilere baktığımızda da evet Abdülkerim andırıyor ama yine toplu oyunda uzun pas gibi, kısa pas gibi, pas başarı yüzdesi gibi, asist beklentisi gibi verilerde Emirhan Topçu'nun bu sezon Abdülkerim'in Konya'daki son sezonundan daha iyi bir performans gösterdiği ortaya çıkıyor. Ve sadece toplu oyun olarak bakmamak lazım. Savunma verilerinde de pas arasında, top uzaklaştırmada, işte hava topunda vesaire Emirhan Abdülkerim'in epey önünde gözüküyor. Dolayısıyla Beşiktaşları heveslendiren bir transfer burada iyice pekişiyor. Çünkü Abdülkerim de aslında son iki sezonda şampiyon olan Galatasaray'ın bence en kritik parçalarından biriydi ve o da Türkiye topraklarında yetişmiş bir oyuncu. Emirhan Topçu ile benzerlik kuruyor. Dolayısıyla iki oyuncuyu karşılaştırmayı mantıklı buluyorum. Ama iki oyuncunun farklı ortamlarda, farklı iklimlerde oynamasını göz önünde bulundurursak pek de hakkaniyetli görmüyorum diyebilirim.
Var mı eklemek istediğim şey?
Yani programın başında da söylemiştik. Ben olumlu buluyorum. Gabriel Paulista'nın iyi bir tamamlayıcısı olabileceğini düşünüyorum ve Paulista'nın yönlendirmeleriyle savunma anlamında gelişebileceğini öngörebiliyorum. Ve toplu oyunda bu sezon Beşiktaş epey pırıldaması gereken, ışıldaması gereken bir takım. Çünkü çok kötü bir sezondan çıkıp yeni sezona hazırlanıyor Beşiktaş. Dolayısıyla Emirhan da burada, ki şunu unuttuk bak hiç programda değinmedik. Aslında Beşiktaş taraftarı olduğu da bilinen bir oyuncu. Yani Beşiktaş taraftarıyla enerjisi de farklılaşabilecek bir oyuncu. Dolayısıyla her tarafından baktığımız zaman Beşiktaş için olumlu ve yapılması gereken bir hamleydi. Emeği geçenleri tebrik etmek lazım.
Değinmediğimiz bir şey daha var. Süper Lig'deki ilk golünü Beşiktaş'a atması.
Evet ama o maçta mesela savunma anlamında kötüydü ama hiç tekrar hatırlamak istemiyorum Emirhan adına o maçı.
Tamam, teşekkür ederim. Ağzına sağlık.
Ben sana teşekkür ederim. Değerli izleyicilerimize de şu dakikaya kadar bize eşlik eden değerli izleyicilerimize de çok teşekkür edebiliriz. Bana ve Emirhan Topçu özelinde her türlü olumlu ve olumsuz eleştiri yorumlarda yapabilirsiniz. Futbol özelinde her şeye cevap vermeye çalışıyorum ben. Ve keyifli oluyor aslında futbol konuşmak yorumlarda. Dolayısıyla her türlü geri bildiriminizi bekliyorum. Migros Hemen'in sunduğu merceğin sonuna geldik. Bir sonraki mercekte görüşmek üzere. Hoşça kalın.